Evet arkadaşlar, yeni almış olduğumuz C beş Air Cross aracımıza Sahler marka paspas satın aldık. O da geldi şu anda. Bir kutusunu açacağız. Bakalım içinde ne varmış. Araca ne kadar uyuyor uymuyor onu göreceğiz. Evet, kutusundan açtığımızda dört parça olarak görmekteyiz. Birinci parça, ikinci, üçüncü, dördüncü. Şu iki parça arka parçalar. Şunlar ön parça. Şu gaz pedalı, yani daha doğrusu şoför tarafı. Ayak yaslama koyma yeri orası. Şimdi bunu, yani şu anda bir kokusu yok. Tuhaf bir dokusu yok. Yani yapısı güzel. Bu kutu için kancalı yerleri geliyor. Tutturmak için kayıyorsa. Ama fazla kaymaması için, hani halısını delmek istemeyenler için şu sistemlerde var. Şunlar da yeterince tutuyor. Bir önceki aracımıza da bu marka paspası almıştık. Yani memnun kalmıştık işin aslı. Farklı markalar da var. Yani isim vermek gerekirse Rizline falan da var. Ben bir öncekisinde bundan memnun kaldığım için tekrar bundan aldım. Aslında o Rizline'ı falan da denemek istiyorum işin aslı. Neyse, çok uzatmayalım. Bir araca yerleştirelim bu paspasları. Bir de öyle görelim. Evet arkadaşlar, ön tarafın paspasını taktık. Şöyle hızlıca geçelim. Orijinal paspasları çıkarmamız gerekiyor. Şu klipsler birebir uyumlu. Bir sıkıntısı yok. Hani gördüğünüz gibi şuradaki detayı bile vermişler. Hani sıkıntı oluşturacak, sıkıntı teşkil edecek bir yapısı yok, kokusu yok. Güzel bir şekilde kalıp gibi oturdu sıfıra sıfır. Şurada ufak tefek esnemeleri var. Tabi bunlar çok önemli değil. Benim için çok önemli değil tabi. Önemli olan olabilir de bize pek önem arz etmiyor. Bu ne? Neyse, ona da bakarız. Dediğim gibi ön tarafı yapıştırdık. Şimdi bir de arka tarafı yapıştıralım. Orijinal paspasları çıkarmanız gerekiyor. Bu aracın güzel bir yanı şaft tüneli çok fazla olmadığı için, şöyle bir parmak kadar bir şaft tüneli olduğu için hani çok güzel bir şekilde bu paspas da oturdu. Hani zorluyorum kayma falan var mı diye, kayma falan da yok. En güzel yanı dediğim gibi koku yok. Hani gönül rahatlığıyla alabileceğiniz paspaslardan biri.
Şöyle tutalım. Diğer paspasları da, orijinal paspasları da alt bagaja yerleştirdik. Gördüğünüz üzere lazım olursa diye. Uygun fiyatlı da bir şey almıştım daha önce. Bagaj havuzu almıştım. İsteyene bunun linkini de atabilirim. Hani bu konuda Sahler markası biraz pahalı gelmişti bana işin aslı. Arka bagaj havuzunda. Hemen hemen benzer kalitede bir plastiği var. Yani güzel bir şekilde de bagaj havuzunda almış olduk. Evet. Bagajı kapatalım. Tekrar öne gelelim, gösterelim. Gördüğünüz üzere Sahler marka paspasta C beş Air Cross araca böyle bir şekilde oturdu. Kanalımıza abone olmayı, bizi takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.